Herkese merhabalar, ben Samet İlhan Özgün. C# eğitim videolarının ilki olan Visual Studio kurulumuyla başlayacağız. Öncelikle bunun için Microsoft'un sitesine girmemiz gerekiyor. Buradan yine tüm Microsoft deyip Visual Studio'yu Developer IT kısmından buluyoruz. Ardından bize burada önemli olan Visual Studio, diğerleri önemli değil bizim için. Üç çeşidi var bunun da, Community, Professional ve Enterprise olarak. Bizim işimize yarayan Community. Buradan bunu indiriyoruz şu tuşa basarak. Ben bunu daha önceden indirmiştim zaten. Hemen size şöyle göstereyim. Sizin için bir kurulum ekranı gelecek öncelikle orada. Kurulumda herhangi bir şey değiştirmenize gerek yok. Ekstradan indirmeniz gereken bir şey de yok. Kurulumu yaptıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Ardından daha önce kullandığınız bir dosyayı açmak istiyorsanız buradan açabiliyorsunuz veya yeni bir proje oluşturmak istiyorsanız da yeni bir proje oluştur kısmına basıyorsunuz. Bize burada önemli olan, biz C# dilinde kodlayacağımız için buradan tüm dillerden C# seçebiliriz. Yine bize konsol uygulaması lazım olduğu için de .NET Framework olanı, yani şu alttaki olanı seçiyoruz. Buraya proje adını yazabiliriz herhangi bir şekilde. Ardından oluştur tuşuna bastığımızda Visual Studio bize bunun için yapacaktır. Şöyle hemen ben kısaca programdan da bahsedeyim sizlere. Programımızın ana ekranı burası. Bütün kodları yazdığımız kısmı burası. Üstte menüler var. Sağda çözüm gezgini, bu bizim bucket olarak adlandırdığımız bir kısım var. Burada bütün Console Application 3 olarak geçen kısımdaki bütün bu sistem kodları, daha önceki şeyler, yazdığımız kodlar falan hepsi burada toplanıyor. Yani bunun için hani bir sepet gibi düşünün. Bütün bilgilerimizi buraya atıyoruz. Daha sonra buradan kullanabiliyoruz istediğimiz gibi. Çıktıları bu alt kısımda görebiliyoruz. Ve burada da özellikler var. Üst kısımdan yeni bir proje veya herhangi bir dosya açmak istediğimizde yeniden açabiliyoruz. Aynı şekilde aç kısmından da var olan bir tane dosyayı açabiliyoruz. Kaydetmek istediğimiz ayarlar burada. Onun dışında görünüm kısmından şu sağdaki çözüm gezgini, özellikler, çıktı kısımları, eğer mesela diyelim ki şöyle kapatırsak çıktı kısmını ve hata listesini, görünüm kısmından bunları tekrardan açabiliyoruz bu şekilde. Kısa yolları da var aynı şekilde burada yanında gözüktüğü gibi. Ardından derle kısmı var. Bu kodumuzu derliyor. Hata ayıklamak istersek debugging için ve üzerine adımlama gibi durumlarda daha sonra bunların hepsini işleyeceğiz. Buradan yapabiliyoruz. Genel olarak Visual Studio bu tarz bir program. İlk videomuz bu kadar. Daha sonraki videolarda zamanla yavaş yavaş kodlamaya başlayacağız artık. Bir sonraki videomuz olan Hello World videosunda görüşmek üzere.